Ay çok güzel şey yapmıştık. Evet evet hadi. Anahtar nerede? Ay anahtar burada da değil. Nerede ki? Dur açarım şimdi. Açıkmış da nasıl birisi girmemiştir herhalde. Yok yok girmemiştir ya. Bir daha da anahtarı kaybettim. Ya tamam ya Allah Allah. Anahtarı yanıma almamışım. Kameralara bakalım. Tamam. Oğlum çık bir. Hmm, yok yok. Hadi biz üzerimizi değiştirelim. Bu oğlum da gitsin. Ben de gidiyorum. Tamam. Ben de gidiyorum yanıma, tamam mı? Tamam kızım hadi. Bırak şu beremi artık. Beremi bırakırsan iyi olacak. Ama sevdiğim berem. Hadi değiştirelim. Oğlum sen de git odana. Tamam. Ben de üzerimi değiştireyim. Kızım hadi sen de üstlerine giyin git. Ya anne ya beni sen götür ya yukarı. İyi tamam. Ben nasıl ben de bu gelsem zaten şey yapıyor. Çocuklar oynarlar gelince. Onlar da bizimle patlamış mısır yeriz. Oğlum gel gidi sen. Giydim anne giydim. Başka bir şey mi takacağım? Ha bunu tak. Şunu da çıkar artık beynimden. Of ya. Ay çişim geldi, çişim geldi. Oğlum son anda bırakma şunu. Kızım bakma sen de. Tamam anne. Heh bitti. Kalk. Heh, hadi kızım git. Oğlum sen de geç içeri. Ben de geçiyorum gel oğlum. Tamam oturacağım. <coughs> Kızım sen ne giyeceksin? Ben bunu pijama mı giysem? Bunu mu giysem anne? Bunu mu giysem? Hangisini giyeyim? Bak bu var, bu var, bu var. Bunu giy kızım, gri olana. Ben ya da ben de mor olsun. Bunu giy. Al bunu değiştir.
Anne saat kaç? Ya bakayım. on dokuz kızım. Tamam. Hadi gel kızım birlikte yapalım. Gel kızım biz seninle patlamış mısır yapalım. Tamam anne. Anne anne anne. Ne oldu kızım? Ya anne ya. Şey yapalım. Patlamış mısır yapmıyorum. Mek yapalım. İyi tamam hadi gel yapalım. Anne dondurma mı vardı? Niye söylemiyorsun? Ah kızım ne yapayım ya? Anne dondurma o zaman. Dondurma dondurma. İyi tamam. Bunlar da erimemiş. Tepsi alalım. Burada değil. Hadi kızım hadi. Otur kızım sen şöyle. Ben bunları hazırlıyorum canım. Al kızım sen bunu. Tamam hadi gidelim. Dökme. Tamam anne ya. Hadi biz hadi alalım. Hani patlamış mısır? Patlamış mısır istemedi bu sonradan. Hmm. Hadi kızım otur. Ha şu yarışmayı izleyelim. Bir saat sonra. Hadi kızım saat geç olmuş hadi yatalım. Yok tamam anneciğim. Hadi. <coughs> Biz de yatacağız zaten. Anne, kardeşimin niye ben ben siz farklı? Ben korkuyorum ama burada. Ama kızım bak bir ara yaparız tamam mı? İnşaat ederiz tamam mı? Sen kızını aşağıya alırız oyun odasını buraya getiririz tamam mı? Tamam yaşasın. Ama bir gün değil mi? Evet ama bir gün kızım. Israr yok. Ya anne bu acık ne güzel bana da veriyor onu. Bana da alın ondan. Oldu. Senin hamburgerin. Hamburger mi? İkinizin de güzel. Hadi hadi. Tamam ya. Hadi iyi geceler kızım. İyi geceler anne. Hadi biz de yatıyoruz hadi. Bütün ışıkları kapadık değil mi? Kapadık kapatık. Hadi oğlum hadi. Gel seni de yatıralım.
Hadi. İyi geceler, iyi geceler anne. Ya şu çantalar da niye burada kalmış bunun ya? Burada bunun yeri var. Oturma yeri de mi burası? Akıllım yok ya. Anne ne eliyorsunuz burana? Yok oğlum ellemedik ya. Hem bak burada bunlar küçük şey koyulmuyor hem bir şey buraya. Tamam mı? Hadi gidin bakayım. Yok tamam, çocuk bize bağırıyor. Hayret. Sakin ol sen de ya. Hadi hadi. Biz de yatalım. Yarın sabah erken kalkacağız. Sabah olunca. <coughs> Ay alarm çalmış hayatım. Efendim. Hadi kalk, bugün cumartesi ama ne kalkacağım ya. Cumartesi, cumartesi. Bugün cumartesi hayatım. Ya tamam ya, uyu. Arkamdan uyandırıyor bu da yazık. Alarm kurmuş bir de. Bak arkamdan konuşuyor. Ne giysem ya? Bunu almayacağım. Hmm, bunu, bunu giyeyim aynen. Bak bunu hiç giyeyim. Evde de bunu giyeceğiz. Ne yapacağız? Ay bunu mışıl mışıl şimdi dert olur durarım. <coughs> Mesela bende ekmek var mı diyeyim. Yoktu. Ekmek almaya gideyim bari. Evet arkadaşlar, bu videonun part ikisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.